Kalbine bakacak, tansiyonuna bakacak kadar aletlerimiz hazır.
Hasta ve yaralı sokak hayvanlarına tedavinin en iyi şekilde yapıldığı büyük bir tesis burası. İçerisinde ameliyathane merkezinin, MR ve ultrason çekilecek merkezlerin bulunduğu bir tesis ve Gaziantep'ten Türkiye'ye de örnek olacak.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Burçköyü Yazıbağ mevkisinde 15 bin metrekare üzerine kurulan bu tesis alanında en büyük ve en kapsamlı oluşumlarından biri. Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi, sokak hayvanları için tam teşekküllü tedavi merkezi olma özelliğini de bünyesinde barındırıyor. İnceleme sırasında gazetecilere açıklamalarda bulunan Fatma Şahin, tesisin sokak hayvanları başta olmak üzere bütün hayvanların tedavi ihtiyaçlarını karşılayacağını belirterek şunları söyledi.
Tansiyonuna bakacak kadar aletlerimiz.
Hayvanlarımızın, canlarımızın, kedi ve köpek başta olmak üzere bütün hayvanlarımızın ihtiyacı olan rehabilite olacakları bir merkez. Yine hukuk devletinde yasa çıktı ama uygulama önemliydi. Tesis çok önemliydi. Tarım Bakanlığımızla uygun, en uygun modeli aldık, projelendirdik. Çok güzel bir tesisimiz tamamlandı, bitti. Daha önce gezdiğimizde dış donanım vardı. Şu an gördüğünüz içeride büyük bir ameliyathane var, büyük bir bakım merkezi var. Gözlem evinden tutun, her bir kedimizin, köpeğimizin tek tek ilgilenileceği besleme odasına kadar her alan mevcut. Laboratuvarı, kan tahlil yapılacakları, MR yapacakları, ultrason yapacakları, yani bir insanın neye ihtiyacı varsa iyileşmesi için hasta olan bir kedinin, köpeğin de, bir canın da neye ihtiyacı varsa bu tesiste o var. Çok önemli bir tesis oldu, çok güzel bir mekan oldu. Düşünen, bu hale gelmesinde emek veren büyük bir takım çalışması var. Veterinerlerimiz var, başında Celal Başkanımız var, bize yardımcı olan Tarım Bakanlığımız var. Tarım Bakanlığımızın ilgili genel müdürleri var. Topyekün bir takım çalışması yaptık ve başardık. Bunun sonunda ne olacak? Hayvan dostu bir Gaziantep olacak.